Evet, bu oyundan da alacağımızı aldık. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Yeni bir oyun deniyoruz. Ya vallahi bu sayfadaki oyunların hepsi birbirinden güzeldi. Bakalım bu neymiş? Kalp ya. Meyve seviyormuş. Bakalım meyveyi seviyor muymuşuz? Göreceğiz. Şunun sesini, evet, sesi şöyle kalsın. Baseline. Şöyle basarsak, böyle basarsak. Neyse 100 basalım. 50 bine kadar da bunu oynayalım bakalım. Auto diyelim. Confirm diyelim. Bakalım bu neye ne veriyormuş. Bu şu anda daha hiçbir şey vermedi. Biz vermeyeni sevmiyoruz. Bir yerden jackpot sesi geldi ama ne verdi şimdi? 5 tane 7 mi verdi? Ha, 3 tane 1000 katı verdi. Ha, 54 ne çıktı? Neyse bundan da kazandık biraz. Ben bunu anlamadım bir şey ama meyve gelince işte katlarını veriyor. 52 bine kadar oynayalım bakalım. Son 4, son 3, son 2, son 1, stop diyoruz. Evet, 52 bin. Buradan yine More Games diyoruz, çıkıyoruz. Ben o oyunu sevmedim. Twin Strike bakalım neymiş. Free Games ve Wild Future. Evet. Bize veren lazım. Bu ne yani? Kalpli. Kalbi, bu nasıl bir oyun? Vallahi ilginç bir oyun ama 100 TL. 100 bize uğursuz geldi ya. 40, 50, 80, 80 güzel. Bunda ses yok. Sesini açalım biraz. Ha, bu da bonuslu.
O zaman bunu da turboyu alalım. Turbo yok bunda. Bunda turbo yok. Hızını arttırabiliyorsun. Ne oldu şimdi? Ha, bizim Ulu Sezar şeyleri birleştiriyor. İki şimşeği birleştiriyor. İki şimşeğin arasına Joker Wild yapıyor. Ha, orası Wild olacak. Onda bir şey yok. Bir de bonus yakalarsak bunda çapraz gelmesi lazım demek ki şimşeklerin. Bir başta bir sonda gelirse hadi at artık. Ha, bonus yakaladık. Evet, bakalım bonus ne verecek. Teşekkürler, sağ ol. 10 tane free game verdi. Evet, hadi bakalım. Hadi Sezar göster. Bir daha olur mu? Tamam, ne oldu şimdi? Oo, çok iyi. Hadi at oraya bir tane daha. Vallahi buraya da atsaydık demek ki bütün hepsi wild olacaktı. Neyse, 52 bine çıkarttım. Bonusu gördük. Ya bunun da özelliğini görmüş olduk. Şimdi iki şimşek açarsa iki şimşeğin arasını birleştiriyor, wild yapıyor. Bir game de aldık. Artık bunda oynamanın bir anlamı yok yani. Evet, şimdi diğer oyuna geçelim. Bu oyun da böyle. Twin Strike. Solar Disk'e gelelim. Solar Disk 160'ta bırakmışlar bize. Bize 80 lira güzel. Evet. Bu ne şimdi? Vallahi ben bir şey anlamadım başlangıçta. Neyse gitsin böyle de cephane olsun biraz.
Ya bu IGT gerçekten bu oyunlarla güzel şeyler yapmış ama oynadıkça çözüyorsunuz. Ben de sizin yerinize oynuyorum ki geldiğiniz zaman sıkıntı yaşamayın, direkt oynayın diye. Neye ne veriyor? Beraber bakacağız onu. Şunu şey yapalım. Hızlandıralım. Otomatiğe alalım.
Autoplay activated.
Ben daha da hızlandırayım. Demek Solar Disk açtığı zaman Joker oluyor. Açtığı karakterleri şey yapıyor. Artık ne açarsa bir saniye. Ha, bunları Joker yaptı şimdi. Anladım. Güzelmiş. Bu da iyiymiş. Bütün her şey bu Solar Disk'te açacağı karaktere bağlı. Acaba birden fazla açıyor mu Solar Disk? Yani bir yerde açmadığına göre birkaç tane yakalayabiliriz herhalde. Dur bakalım. İki tane yakalayana kadar devam edelim bari. Bu da çok güzelmiş ya. Ama bir tane de iki tane açtığında iki tane karakter açacak demek ki. Parayı iki karakterde verecek. İki verirse üç de verir. Evet, iki tane yakaladık. Bakalım. Diğerini ne açacak? Fazla bir şey vermedi. Evet, bu da fena sayılmaz. Bunu da 50 bine kadar oynayalım. Dediğim gibi bir karakter gelirse ekrandaki sembollerden birine, iki karakter gelirse diğer sembolleri joker yapıyor. Son bir tane yakalıyoruz Solar Disk, sonra diğer oyuna geçiyoruz.
Evet, yakaladık. Şunu stop diyelim.
Autoplay deactivated.
Evet, bu da böyle oyunmuş. Bir tane daha yakalayalım. Bonus ne? Evet, bundan sonra bırakıyoruz. Bir tane karakter var zaten. Ha, buna biraz verecek herhalde. Gerçi 54 binden buraya düştü. Evet, bu oyunda gördük. Bir tek bonusunu görmedik. <coughs> Bu bonusla siz gelir alırsınız artık. 714 numaradayım. Evet. Buradan da çıkıyoruz. Evet, buradan da çıkıyoruz. Yeni oyun tanıtımına geçiyoruz.